Osman Hocam merhaba. Magnezyum yağı neye faydalı?
Magnezyum yağı.
Evet, duymuş muydunuz magnezyumun yağını?
E, hangi magnezyum sorusunu çok sorduğumu size biliyorum da.
Ama yağını duymamışsınızdır.
<laughs>
Magnezyumun muhtelif tuzları var. Ee, biraz sonra mu- muhtemelen magnezyum haftanın lafında konuşacağız.
Evet, evet, evet.
Bu magnezyumu neyle birleştirdiğinize bağlı. Yani şelat magnezyum olursa daha iyi. Magnezyumu mesela elmadaki malik asit var. Malik asitle birleştirirseniz o magnezyum malat oluyor. E, magnezyumu sitrik asitle birleştirirseniz magnezyum sitrat oluyor. Eğer magnezyumu taurik asitle, taurinle birleştirirseniz amino asit olarak magnezyum taurat oluyor. Ama marifetleri farklı. Magnezyum malat daha çok e, kas gevşetirken, daha çok ruh gevşetirken magnezyum sitrat kramp önleyici olarak daha etkili. Bağırsağı boşaltma açısından daha etkili. Magnezyumun treonat tuzu belleğe çok etkili. E, magnezyumun taurat tuzu kalbe çok faydalı. Değişken. Biraz sonra konuşuruz. Magnezyum yağına gelince magnezyumun klorür formu suyla karışınca yağımsı bir kıvama dönüşüyor. Ve o suda eritilmiş magnezyum klorüre e, magnezyum yağı adı veriliyor. Magnezyum oil. Magnezyum yağının, yani magnezyum klorürün suda eritilmiş formunu cildinize sürdüğünüz zaman cildinizden kolayca emilebiliyor. Magnezyum ihtiyacınızı gidermede katkısı olabildiği gibi çok daha önemlisi, özellikle masaj şeklinde kullandığınız zaman boyun tutulmaları, sırt tutulmaları, kas krampları, e, e, rahatsız ayak sendromu, huzursuz bacak sendromu gibi problemlerin çözümünde önemli bir yol arkadaşı olarak işe yarayabiliyor.